Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle e, Şubat başı ve Ocak sonu gelmesi beklenen soğuk hava dalgası ne durumda, onları vesaire konuşacağız. İlk olarak bu soğuk hava dalgası şu an birazcık kararsız ilerliyor. Yani bir kısım modeller geleceğini, bir kısım modeller de geleceğini fakat e, kuvvetinin daha düşük olacağını tahmin ediyor. Şu an e, tutarlı modellerden olan GEM modelinden sizlere göstereceğim. Bakın. Şimdi ilk olarak ilerletmeye başladığımız zaman doğu bölgelerde özellikle sekiz yüz elli milibar sıcaklıklarında bir artış var. Ay yükseliş var, düşüş var pardon. Ardından ilerletiyoruz. Bakın alttan bir Basra baskısı tam gelecekken doğuluyor ve ülkemize gelemiyor. Fakat ee, Adana, Gaziantep gibi kentlerimizde ufak bir ısınmaya yol açabilir. Fazla bir düşüş olmayacak şekilde. Ardından ilerletmeye başladığımız zaman ayın yirmi dokuzunda e, mevzu bahis olan soğuk hava dalgası ülkemize girişini yapıyor. Bakın bu ufak bir şekilde girişini yapıyor. Ardından bunun ikinci partisinde bakın. Evet, çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası ülkemizi Balkanlardan ziyaret ediyor. En çok etkilenecek bölgeler bu konuda Marmara bölgesi oluyor. Bakın sekiz yüz elli milibarda gerçekten çok düşük sıcaklıklar. Görüyorsunuz. Çok kuvvetli bir şekilde ülkemizi etkiliyor. Eğer bu şekilde bir soğuk hava dalgası gelirse İzmir, İzmir, e, Muğla gibi kentler dahi kar alabilir soğuk hava dalgası bu şekilde gelirse. Bakın. Sıcaklık durumu bu şekilde. Şimdi bir de e, yağış durumuna bakacak olursak. Bakın ülkemizde daha henüz kayda değer bir yağış yok. Sadece böyle Batı Karadeniz, İstanbul'da hafif geçişler halinde var. Ardından ayın yirmi altısında kuvvetli bir yağışlı cephe batı bölgelerden başlayarak Ege kıyısı bulunan her yerde kuvvetli sağanaklar var. Sele sebebiyet verebilir. Dikkatli olun ayın yirmi yedisinde. Ardından bunlar iç kesimlere doğru ilerliyor ve yüksek kesimlerde kar yağışına sebep oluyor. Özellikle Antalya'nın dağlarında. Ardından doğu bölgelerde de kar yağışlarında artış göstermeye başlıyor. Ve ardından bakın Trakya sınırında, Bulgaristan, Yunanistan, Trakya sınırında kuvvetli kar yağışları oluyor ayın yirmi dokuzunda. Daha sonra bunlar kısmen Trakya'ya da sarkıyor. Ardından birazcık daha ilerlemeye başladığımız zaman kayda değer bir yağış yok ve bakın bir Şubat'ta Karade-, Orta ve Batı Karadeniz'in tamamı ve Marmara'nın güneyinde kar yağışları bekliyor GEM modeli. Bakın.
Ardından bu kar yağışları giderek kuvvetleniyor ve tüm İç Ege'yi de kaplıyor. Ve Ankara, Bursa, kısmen, kısmen İstanbul, İzmir'in e, iç kentlerinde yoğun kar yağışları, doğu bölgelerde de Samsun, Kastamonu, Orta ve Doğu Karadeniz'in batısı yoğun kar yağışlarına maruz kalabilir. Bakın aynı zamanda e, Karadeniz'den bir deniz efektli kar yağışı desteği de olabilir. Çünkü beş yüz e, H P A sıcaklıklarında düşüş var. Karadeniz'den bir dek desteği de olabilir.